Selamünaleyküm. Bugün size Telegram e, grup davet kodu veya kanal kodu nasıl kopyalanır onu göstereceğim. İlk olarak size ben kendi kanalımı göstereyim böyle. Güzel paylaşımlar yapıyorum. Yararlı yani sizin yararınıza. Böyle ücretsiz Udemy kursları. Sınırsız fake numara alma. Turkcell dört gigabayt internet hediye. Bu çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunu kesin katılın. Benim e, Telegram kanal linkim Yaso C V K elli beş Instagram kullanıcı adlı Instagram hesabının biosunda mevcut. Şimdi size gelelim kendi olayımıza. Kanal linki veya grup linki Telegram'da nasıl kopyalanır? Şimdi kanal veya grup burada. Kurduğunuz linki kopyalayacaksınız. Nasıl kopyalayacaksınız? Böyle kopyalayacaksınız. Gösteriyorum. Basıyorsunuz üst kısma. Şu isminizin olduğu kısmı Deep Jobs yazıyor. Oraya sizde farklı bir şey yazıyor illa. İsmi aynı olacak değil. Deep Jobs yazıyor, tıklıyor. Burada böyle açıklama var. Burada resimler. Nasıl? Aboneler. Abonelere gidiyorsunuz. Abone ekle diyorsunuz. Buradaki rehberinizdeki kişiler çıkıyor. Bağlantı ile davet et dediğinizde de linki kopyalıyorsunuz. Açtı linki. Bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Şu an kopyaladı. Yapışalım istiyorsanız şuraya.
Radyomuzda yine deme takalım.
Evet, kopyaladı. Bu kadar. Telegram grubuma gelmeyi unutmayın. Katılın. Pişman olmazsınız.